Hocam ben fotoğrafçıyım. Çok yüksekte fotoğraf çektim ama şimdi ilk defa bir de kamera bana ait olmadığı için evet.
Hı. Bu farklı bir şey.
Çok güzel gözüküyor. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Şu an
Uçmak Deniz Su'nun hayaliymiş. Bugün gerçekleştiriyoruz.
evet.
Güzel bir günde otuz Ağustos'ta. Yürü. Bravo. Biraz daha yürü. Nasıl da Deniz Su?
Çok güzeldi.
Peki, teşekkür ediyoruz. Deniz Su havada bayrak açtı <laughs> otuz Ağustos anısına. Deniz Su, teşekkür ediyoruz. Uçmakdere'ye hoş geldin.
Ben teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.